Neriman'a aşık mısın söyle. İstiyor musun onu?
Macit, ne oldu?
Sen bana böyle sarıldığın sürece bana hiçbir şey olmaz.
Kaçıyor musun yoksa? Yoksa Macit Arıcıoğlu'ndan mı korkuyorsun?
Benim kimseden korkum yok.
Güzel. Ben de tam böyle tahmin etmiştim. Sen Neriman'ı istiyorsun, ben Macit'i. Doğru mu? Seninle anlaşacağımızı biliyordum Şinasi.
Kötü bir şey mi oldu?
Hayır, hayır. Sadece Neriman, bizim çok güçlü olmamız gerekiyor. Herkese karşı kendimizi savunabilmeliyiz.
Biliyorum. Ailem benimle birlikte olmanı istemiyor.
Evet. Ama senin ailen beni bilmiyor bile. Neriman, benim söylemeye çalıştığım şey... Zamanı gelince her şeye karşı elimizde sadece ellerimiz olacak. Ben bu ellerin sahibine koşulsuz inanmak istiyorum Neriman.
İnanabilirsin. Ben senden vazgeçmem.
Sen de bana inan Neriman. Her zaman. Ve sadece bana inan.
Bak. Aklından geçen her neyse beni karıştırma. Bizden de uzak dur.
Biz derken? Neriman ve sen gibi mi? Hala onu bekliyorsun. Ama gururlu bir aşık gibi beklemek sana Neriman'ı geri getirmeyecek. Ben denedim. Bu numara tutmuyor.
Sizin oralarda nasıl oluyor bilmiyorum ama biz sevdiğimiz insan mutlu olsun diye, benimle mutsuz olacağına onunla mutlu olsun diye susarız Pelin Hanım. Eğer gerçekten seviyorsan çekilirsin. Sen de sus, çekil.
Bırak ne halleri varsa görsünler. İkimizi de ilgilendirmez.
Vay. Çok büyüksün Şinasi. Çok etkilendim. Sen acı çekmekten, gözünün önünde el ele dolaşan çifte kumrular görmekten zevk alıyorsun herhalde. Ama ben Macit'i yanımda görmek istiyorum. Neriman'ın yanında değil.
Pelin Hanım.
Şinasi, bir gün benim olduğum yerde olacaksın. Acının, kıskançlığın ve nefretin kollarında. Orada, aşk için her şeyin mümkün olduğu yerde seni bekliyorum. Aslında fazla uzağımda değilsin. Kıskançlık seni öldürmeden önce beni bul.
Neriman'dan uzak dur. Ona zarar verecek kimseye acıma.
Biliyorum. Tam da bu yüzden Şinasi. Ben de Neriman'a acımıyorum.
Görüşürüz.
Tamam. Ha. İçeride sana kolay gelsin.
Annen.
Annem.
Onun karşısında susmak da zor, konuşmak da. Rüzgar gibi esiyor.
Sen bir de bana doğru esen rüzgarı bilsen.
Baban mı?
O Tayfun.
Diğeri kim?
Aşkın hikayesini durmaksızın feryat eden bülbüle değil, sessiz sedasız can veren pervanelere sor.
Selam. Alo. Şinasi neredesin?
Şinasi, iyi misin? Alo.
Boğuluyorum.
Şuralardaki gölgeleri iyice belirginleştir.
Tamam. Hemen düzelteyim.
Bunu yeniden yap.
Yeniden mi?
Ama yorulduysan başka bir resme geçebilirsin.
Yo. Sevdiğim ve inandığım şeyi bıkmadan yeniden yapabilirim.
O halde sabrını iyi kullan. Çok ihtiyacın olacak.
Ben sabırdan daha çok sevgiye inanırım. İnsan sevdiği şeye sonsuz sabır gösterebilir.
Hı hı. Sonsuz sabrın bitince bana bırakırsın.